Aslında Afganlar bu yıl en az sayıda geldiler, geliyorlar. Belki şu anda yolda olan Taliban'ın işgaliyle birlikte daha da artacak biçimde gelecekler ama Afganlar 1980'den bu yana geliyorlar. Son 2 yıldır da çok daha fazla sayıda insan geldi. Şu anda Türkiye'de 2,5 milyon civarında Afgan sığınmacının olduğu düşünülüyor. En azından veriler bu yönde. Yani bu yıl çok kitlesel geldiği doğru değil. Daha fazla videolar ve daha fazla sosyal medyada yayılmasından kaynaklı daha çok geldiği düşünülüyor. Bu kadar sayı geçtiğimiz yıllarda çok daha büyüktü. Şu anda artacağı söyleniyor ve aslında Kılıçdaroğlu'nun söylediği bir gerçeklik vardı. Orada her ne kadar CHP'nin göçmen siyaseti çok doğru olmasa da şunu söylüyor. Amerika ile bir anlaşma yapıldı ve bunun karşılığında Afgan göçmenlerin, sığınmacıların Türkiye'ye sınırsız sınırları açarak alınması yönünde bir anlaşma yapıldı. Bunun karşısında Halk Bankası davasının kaldırılması ve benzeri gibi şeylerin olduğunu söylüyor. Biz de göçmen siyasetini takip eden kişiler olarak, örgütler olarak bunun gerçek payı olduğunu düşünüyoruz. Böyle bir şey var. Öyle görünüyor. Bu gerçek değil. Bu bir insan kaçakçılığı taktiğinden kaynaklı bizdeki bir göz yanılması. Şöyle gençleri bir arada görüyoruz. Aynı yaşta olanları bir arada görüyoruz. Gündüz vakti hızlı hareket edenleri kaçakçılar bir araya getiriyor ve koşturarak sınırdan geçiriyorlar. O sırada videolar çekildiğinde ise sadece aynı yaş grubu gençlerin orada olduğu ve erkeklerin olduğu görülüyor. Ama gerçek öyle değil. Bunun gerçek olmadığını biz sahadan görebiliyoruz. Mesela önceki gün Altındağ'a yerleşen, Ulus civarına yerleşen 130 ailede kayıt yapıldığında aile olarak geldiklerini görmüş olduk. Kadınlar daha az geliyor. Burada gerçeklik olan şu var. Kadınlar daha az geliyor. Sebebi Taliban'ın girdiği yerde Taliban ilk kendisine karşı savaşmış, karşı çıkmış gençleri öldürüyor, erkekleri öldürüyor. Ondan dolayı ilk kaçanların erkek ve genç olması ve onların Taliban saflarında asker olmak istememesi, ayrıca buraya gelip de sonra eşlerini, çocuklarını sonra alma hayali. Çünkü Afganistan'da şöyle bir şey var. Bizi seven bir tane Türkiye Cumhuriyeti hükümeti var. Onlar bize iş verecek, onlar bizi Avrupa'ya gönderecek diye bir hayal orada mevcut. Bu hükümet yayıyor hayali. Orada iş var, her şey var. Biz oraya gitmeliyiz diyen bir propaganda işliyor ve o insanlar da kaçakçılara 2000 dolar vererek İran üzerinden Türkiye'ye geliyorlar. Türkiye üzerinden de açık sınır kapısıyla buraya geliyorlar ama çok zor koşullarda kurt parçalayarak, ölerek, büyük Hatta kadınlar tecavüze uğrayarak buraya ulaşıyorlar. AKP bir, ben şuna benzetiyorum. Bir İsviçre çakısı gibi göçmenliği, göçmenleri çok amaçlı olarak kullanıyor. Birincisi Avrupa'ya şantaj olarak kullanıyor. Amerika ile anlaşmanın aracı olarak kullanıyor. İkincisi Suriye ve Afganistan'da egemenlik kurmak için burada bir diaspora oluşturmaya çalışıyor. Üçüncüsü ucuz emek, yani dağda bayırda çalışacak, çoban olacak, kötü işlerde çalıştırılacak bir kitle olarak görüyor. Dördüncüsü Türkiye'deki muhalefetin sağcılaştırılması ve ırkçı dilin genişletilmesi için kullanıyor. Beşincisi ise şöyle söyleyeyim, Sünnileştirme, yani Türkiye'yi Sünnileştirme aracı olarak da kullanıyor. Bu anlamda AKP aslında suçun en başında oturuyor, en suçlu olan. Yani gelen göçmenler, hatırlarsanız Suriye Savaşı başladığında kimse gelmek istememişti. Çadırları kurdu, yalvardı gelmesi için AKP. Onların sonra evlerini yıkarak, savaşı yaygınlaştırarak göçmenlerin buraya gelmesine sebep oldu. Sonra da onları salarım ha diyerek Avrupa'ya karşı şantaj olarak kullandı. Genel anlamda AKP'nin göçmenleri araçsallaştırma dediğimiz, yani kendi aracı olarak kullanma, toplumu baskı altına alma, Türkiye'de gerilimi oluşturma ama aynı zamanda da bu gerilimi hükümete karşı değil de yani gelen garibana yönelik bir biçimde kullanma gibi amacı var. Bunun yanında tabii ki işte bu gelenler Selefiler var diyorlar içinde ve benzeri. Ben kamuoyuna açıkça şunu ifade edeyim. Gelenler, yani sınırdan zorla geçip ölerek, yaralanarak gelenler, boğularak gelenler kesinlikle Selefi ya da İslamcı ya da Taliban değil. Eğer hükümet onları getiriyorsa, bu milis güçlerini getiriyorsa onları uçakla getiriyor, onları evrakla getiriyor. Yani kesinlikle kendi için savaşacakları sınırlarda böyle ölesiye bir şeye salmıyor. Yani bu bir gerçek Selefilik tehlikesi var ama bu yürüyerek gelen insanların arasında olmadığını biliyoruz biz. Ya da büyük ihtimalle yok. Dünyanın her yerinde kitlesel göç alan ülkeler yerleşim yerlerinde aşırı göçmen karşıtlığı, yabancı düşmanlığı, xenofobi dediğimiz şey gelişler. Bu da sağcılığı arttırır, ırkçılığı arttırır, o toplumu sağcılaştırır. Yani Avrupa'da sosyal demokrat partilerin ortadan kaybolması, onların sisteme benzemesi, sistemle aynı dili kullanması bu sürecin sonucunda olmuştur. Şimdi Türkiye'ye de kitlesel olarak göçmenlerin gelişiyle birlikte Türkiye'de bir sağcılaşma, dilde sağcılaşma, yaşamda ötekileştirme ve düşmanlaştırma faaliyetleri yükseliyor. Bunun sola yaramadığı, bunun demokratlara, muhaliflere yaramadığı kesin. Bu egemen olan MHP, AKP'ye yarıyor ve MHP, AKP iki türlü bir biçimde bunu kullanıyor. Birinci şöyle yapıyor. Bir taraftan Irkçılık, sağcılık toplumu da egemen oluyor ve bunun da muhalefete, demokratlara hiç kimseye faydası yok. Demografik yapının değiştiği meselesi, evet AKP bunu hedefliyor. Mesela Maraş'ta Alevi köylerinin yanına daha Selefi olan, daha şeriatçı grupları yerleştirmek gibi amaçları oldu. Bu toplumsal çatışmayı beraberinde getirdi. Ama şunu da söyleyebiliriz, özellikle yerinde incelediğimizde mesela Van'dan giren hiçbir Afgan Van'da kalmıyor. Direkt batıya doğru hareket ediyor. Çünkü iş olanakları ve benzeri şeyler AKP'nin hedeflediği o Kürt bölgeleri çerçeveleme, Alevili bölgeleri Sünnileştirme hedefini uygulayamıyor. Çünkü göçmenler hükümetin taleplerine göre değil, karınlarını doyurabilecekleri ya da kendilerini güvende hissedebilecekleri yerlere doğru gidiyorlar. Şu ana kadar yani bu demografiyi değiştirme anlamında hükümetin amacı olmasına rağmen başarısı olduğunu söyleyemeyiz. Böyle bir şey değil. Şu anda mesela dün aldığımız bilgilere göre sitelerde çalışma hayatı durmuş durumda Altındağ'daki saldırılardan dolayı. Bunun sebebi de %60'ının sitelerde çalışan mobilya işçilerinin %60'ının göçmenlerden oluşuyor olması. Yani bu göçmenler Van'da ya da Diyarbakır'da ya da Şırnak'ta kendilerine iş bulamıyorlar. Orada kalmak gibi bir durumları yok. Tamamen çıkıp geliyorlar. Burada hükümet açık sınır kapısı uygulamasıyla toplumu geriyor. Toplumu gerdikçe toplum içerisinde çatışmaları ateşliyor. Ama şuna çok dikkat etmek lazım. Bakın, Suriye Savaşı'nda başladığı günden bu yana Türkiye'ye 7 milyon civarında göçmen geldi. Suriyeli, Afgan ve Afrikalı. Daha bugüne kadar biz 7 kişi AKP Genel Merkezi önünde bu göçmen siyasetini protesto edemedik. Ama Altındağ'da Kazan'dan şuradan buradan getirilmiş ve AKP seçmeni olduğu, taraftarı olduğu, MHP taraftarı olduğu belli olan büyük bir kitle onlara saldırıyor. Bu saldırı karşısında da bir Ankaralı olarak söyleyeyim, polisin biz hep celal yüzünü gördük. En küçük açıklamada hep şiddetini gördük. Aman arkadaşlar diyerek gayet cemal yüzünü gösterdi onlara. Burada yani göçmenleri araçsallaştırıp hem göçmen siyasetini bu şekilde kullanıp hem de göçmenleri linç ettirenin de mevcut iktidar olduğunu, bu rejim olduğunu da görmek gerekir. Yani o yüzden muhaliflerin söz kurarken Alman faşistleri gibi işte Türken Raus diyen Almanlar gibi işte Suriyeliler Raus, Suriyeliler defolsun gibi bir cümle kurmanın ırkçılığa denk geleceğini, öfke olarak öznesi olarak göçmenlerin değil, öfke öznesi olarak bu göçmen siyasetini kuran AKP'nin olması gerektiğini tekrar tekrar söyleme gereği duyuyoruz. Çünkü göçmenlerin buradaki varlığı göçmenlerin kendisiyle ilişkili değil, AKP, MHP bu toplamında bu rejimin kendi siyasetinin sonucudur. Eğer bir öfke ve bir karşı çıkma olacaksa bununla hesaplaşmak gerekecektir.
Şimdi iki taraf var. Cumhur İttifakı, Millet İttifakı, HDP'yi dışında tutarak söylüyorum. Yani iki tarafta bir kere savaşta suçlu. Bir taraf savaşı çıkaran, diğer tarafta tezkereye evet diyen taraf. Her iki tarafta bu göçmen siyasetinin oluşmasında, göçmenlerin buraya gelmesinde pay sahibi. Yani Millet İttifakı küçük pay sahibi diyelim. Şimdi ise seçim kaygısıyla seçimde AKP'nin gerileyeceğini varsayarak bir muhalefet buradan baskı yapmaya çalışıyor ama hedef ve amaç yanlış. Zaten dün Altındağ'daki gelişmeleri gördüğümüzde, önceki günde gördüğümüzde polisin bundan çok rahatsız olmadığı, bu saldıranlara yol verdiği, hadi arkadaşım siz de şuradan gidin dediği bir ortam var. Yani şöyle söyleyebiliriz, rejime yönelmeyen öfke kesinlikle rejimi güçlendiriyor ve oradaki kitlenin aynı zamanda AKP'nin kitlesi olduğunu ve AKP tarafından yönlendirildiğini de görüyoruz. Bu seçime yansıyacaktır, seçime de bir karşılığı olacaktır. Ama AKP mutlaka bunu tersine çevirmeyi, bunu işte ortalık çok karışık diyerek bir sıkı yönetime götürmeyi, aynı zamanda din kardeşlerimiz diyerek bunu tekrar bir oy devşirmeye dönüştürmeyi başarabilir. Burada bir durum var. Bizim burada ilkesel bir tutum almamız gerekiyor. Öncelikle AKP MHP'nin göçmen siyasetine, politikasına cepheden karşı çıkıp buna eylemsel bir tepki vermemiz lazım. Diğer taraftan da göçmenlerin yaşam hakkını, onların güvenlik hakkını teslim ederek konuşmamız gerekiyor. Çünkü göçmenler dünyanın her yerinde gittikleri yerde saldırıya uğrarlar. Ama göçmenler zaman içerisinde o toplumun muhalefetine dahil olurlar. Avrupa'ya bakmak lazım. Avrupa'daki sosyalist partilerin çoğunun tabanında göçmenler vardır. Hatta Almanya'daki hacı dayılar Almanya'daki Yeşiller Partisi'ne oy verirler. Yani Türkiye'de AKP şunu yapmak istiyor. Hem göçmenleri evini yıkan, hem Türkiye'ye böyle sersefil getiren, hem de muhalefet tarafından saldırıya uğrayıp kurtaran rolünü oynamak istiyor. Yani hem kuzuyu yemek hem de çobanla ağlamak istiyor. Bu rolü kendisine biçiyor. Bu oyuna gelmeyelim. AKP'nin, MHP'nin yapmak istediği ortadadır. Seçimde kaybettiklerini görüyorlar ve bu ortamı özellikle de oluşmasında sağlıyorlar. Muhalefetin dilini iyi kurması, göçmen siyasetine karşı ciddi bir argüman geliştirip ciddi bir eylem geliştirirken aynı zamanda göçmenlere dost olan, göçmenleri düşmanlaştırmayan, onları da mevcut iktidara karşı örgütleyen bir yerde olması gerekir.
AKP'nin bir göçmen siyaseti var ama göçmenlerin ne yapacağı ve göçmenlerle ilişkili nasıl politika oluşturulacağı konusunda bir düşüncesi, bir tavrı yok. Yani şöyle, dünyanın hiçbir yerinde koşa koşa sınırdan girilmez ama giriliyor burada. Ve bu kişiler geldiğinde devletin onları işte bir gözetim altına alıp kayıt altına alması, ardından insanca yaşayacak koşullar vermesi ve Türkiye'ye yasa dışı geldiyse niye geldi, niçin geldi, kimdir, nedir, ne değildir ve benzeri gibi çok araştırma yapması gerekirken, bir mahkeme bir süreci işletmesi gerekirken, eğer sınıra yığılmışsa sınırda çadırlar kurup orada özellikle kadınları, çocukları, yaşam haklarını koruyarak bir önlemler alması gerekirken AKP bunların hiçbirini yapmıyor, hiçbiriyle ilgilenmiyor. Yani ve göçmenler hızla şehirlere doğru hücum ediyor, geliyorlar ve burada da patronlar, sermaye kısmı hemen onları ucuz işçi olarak alıyor ve ucuz işçi olarak da bu sefer orada çalışan Türk, Kürt emekçinin karşısına çıkarıyor ve bir emekçi şöyle kendisi 100 lira yemeği alırken 30 liraya çalışan birisini görüyor. Hem işini kaybettiğini düşünüyor. İlk öfkesini göçmene yönlendiriyor, patronuna yönlendirmiyor. Sonrasında da patron da bunu tersinden işçinin sendikasızlaşmasına, örgütsüzleşmesine ve ücretlerin düşürülmesine aracılık yapıyor. Burada sosyolojik olarak göçmen ve oradaki yerli işçinin arasında bir çatışma gerçekleşiyor. Ya da Maraş örneğinde olduğu gibi özellikle radikal İslamcı bölümü alıyor, orada kentler kurarak Alevi köylerinin etrafında Sünni yerleşim yaratma, yani radikal Sünni yerleşim yaratma gibi bir hedef gözetiyor. Ya da çok istedikleri bir şey var. Özellikle nüfusu düşük olan Kürtlerin yoğun yaşadığı Kürt illeri, ilçelerinde orada işte Afgan ve Suriyeli Arap nüfusu arttırmak gibi hedefi var. Onun dışında da özellikle Suriye sınırları içerisinde Kürtlerin yoğun yaşadığı yeri bir Arap kuşağına dönüştürmek gibi hedefi var. Ama bu hedefler bir gerilim, sosyolojik bir çatışmaya sebep olsa da ben AKP'nin şu ana kadar hedeflerine ulaşabildiğini düşünmüyorum. AKP göçmenlere istediğini yaptıramadı ve şunu da söyleyeyim, sahada bizzat konuştuğumuz mesela Afgan kadınlar var. İş yerlerinde tacize uğruyorlar, çok baskı görüyorlar. Ama Türkiye ile ilişkili ne düşündüğümüzü sorduğumuzda mesela bir Afgan kadın bana şunu söyledi. Türkiye demokratik bir ülke dedi. Niçin öyle düşünüyorsun diye sordum. Başımı açabiliyorum dedi. Yanımda erkek olmadan işe gidebiliyorum, çalışabiliyorum, çocuklarımı okula gönderebiliyorum dedi. Yani burada yaygın bir biçimde gelen herkesin bir selefi olduğu, şeriatçı olduğu, şeriat devletinin kurulmasına aracı olduğu gibi bir fikir var. Bu fikir kesinlikle doğru değil. Bu insanlar özellikle kökten dinciliğin kurbanları olarak oradalar ve şunu da söylemek lazım.
Afganistan bölgesinde her il, her şehir ayrı bir mezhebe, ayrı bir ulusa, milliyete sahip, bir yekpare yapı yok. Ama şunu söyleyebiliriz. Geçen Türk kadınları işte çıplak falan diyen bir Afgan vardı. Mesela o kişiyi araştırdığımızda Özbek asıllı Afgan olduğunu ve Türkiye'de Afgan Türk derneklerinin bir üyesi olduğu, General Raşit Dostum da alakalı olduğu ve bunların ülkü ocakları ya da Nizam-ı Alem ocakları gibi alanlarla birebir ilişkili olduğunu ve Türk sağcılığı yani milliyetçiliğinin bir parçası olduklarını görebiliyoruz. Yani göçmenler nasıl kullanılıyor, sosyolojide karşımıza nasıl çıkarılıyor dediğimizde böyle alanlar da var. Ama bir şekilde hiç, hiç bunlara dahil olmayan daha milyon milyon da insan var. Bunları birbirinden ayırt etmek gerekir. Yani AKP'nin militanlaştırdığı, AKP'nin devşirdiği, MHP'leştirdiği alanlar çok yüksek olmasına rağmen bir Afgan'ı gördüğünüzde emin olun, mesela beni gördüğünüzde bir Devlet Bahçeli'yi görmüş olmuyorsunuz. Yani ikimizin Türk olması bir şey değiştirmiyor. Bir Afgan'ı gördüğünüzde de bir Afgan sadece bir Afgan değildir. Onun kendi kimliği vardır, inançları vardır ve şu anda da büyük oranda gelenler kökten dincilikten kaçan, Taliban'dan kaçan kitledir. Biz yani hiçbir zaman büyük kitleleri, 2,5 milyon insanı bunlar bizim boğazımızı kesecekler falan diyerek ötekileştiremeyiz. Onlar üzerinde baskı kuramayız. Ama baskı kuracağımız bir yer var. Bu rejimin ta kendisi. Yani İYİ Parti aslında burada bizzat bu şiddetin merkezinde duruyor. Şiddetin oluşmasında merkezinde duruyor ve hamaset yapıyor. Geri göndereceğiz derken yani Türkiye'de hakları, hukukları olan insanlar var. Yıllardır yerleşmiş olan insanlar var. Böyle hadi gidin diyerek gönderilmez. Böyle bir şey yok. Almanya'daki Türklerin, Kürtlerin nasıl geri gönderilemeyeceği gibi burada da herkesin gönderilmesi falan bir şey yoktur. Ama kontrolsüz, izinsiz bir biçimde gelmiş ve bir göçmen politikası oluşmamış durumda mutlaka yeni gelen hükümetin bir politika oluşturması, bir standart ilkeler ortaya koyması, bu ilkeler etrafında özellikle şimdiki iktidarımızın yıktığı Suriye ve Afganistan'daki sorunları çözerek insanları gönüllü anlamda yurtlarına geri döndürmeyi, güvenli anlamda geri göndermeyi düşünebilir. Ama bu karşılıklı rıza, karşılıklı ikna ile olabilecek bir şeydir. Zaten şöyle, Türkiye'de özellikle Afganların ve Suriyelilerin yaşadığı bölgeleri bizzat gidip görüyorum ben. Yani insanlar insanca yaşayacakları bir ortama ve ölmeyecekleri, çocukların katledilmeyeceği bir ortamı bulduklarında ülkelerine dönmekten de tereddüt etmeyecekler. Çünkü Türkiye'de göçmenler için bir cennet yok, bizim için olmadığı gibi.
Son olarak yani günlük hayat içerisinde, sosyal medya içerisinde kullandığımız sözcükleri iyi seçmemiz gerektiğini düşünüyorum. Yani niyetimizin AKP'ye tepki olduğu aşikardır. Tamam, bu böyledir. Ama kurduğumuz cümleler ırkçılığa denk gelen cümleler olabilir. Ve bizim irademiz dışında, amacımız dışında bunun büyük kitlelerin Altındağ'da olduğu gibi çocukların dövülmesine, taşlanmasına, evlerin yakılmasına sebep olabilir. Yani bu dilden uzak durmak gerekiyor. AKP'yi eleştirmek serbesttir, rahattır. AKP'ye karşı eylemsel tepki vermek gerekir. Ama asla ve asla bir zenofobiye, bir göçmen düşmanlığına ve ırkçılığına geçit vermememiz gerekiyor. Çünkü Türkiye'de eğer demokrasi, özgürlükler olacaksa insan hakları öncelenmek zorunda. Bunu böyle olduğunu düşünüyorum.